Merhaba. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Neyse. Arkadaşlar şu anda attığım videoyu, hani şu andaki herkese gelen videoyu böyle bir iki tık öne alın, öyle izleyin. Niye bir iki tık öne alıyorsunuz? Ee, başlarda benim ben açtım kendi videomu, bakayım nasıl olmuş, hani biz ilk kendi videomuzu biz kendimiz izliyoruz. Her YouTuber kendi izliyordur yani diye düşünüyorum ben. Yani kendi videomu bakıyorum, bir terbiyesizlik var mı, bir saygısızlık var mı, ona göre sansür yapacağım o yüzden. Yani ben öyle bir insanım. Yaptığım terbiyesizlik varsa sansürü koyacaktım, öyle atacaktım ama yokmuş. Neyse, dediğim gibi böyle açtığınız zaman videoyu merhaba arkadaşlar diye takılacak. Birkaç dakika beklersiniz takılma, yani takılacak. Siz ileri e, takıldığı an ileri sarın, bir böyle bir iki dakika ileri sarın, öyle izleyin. Tamam mı? Yani takılma yerlerine geçin. Öyle video izleniyor. Ben de daha demin öyle izledim. Yani bunu diyecektim tek size. O attığım videoyu bir ileri sarın izleyin, öyle izleyin yani. Çünkü öyle iz-, iz-, izleniyor şu anda. Takılma problemi niye var onu ben de bilmiyorum. Ama dediğim gibi ileri sarın izleyin. Sizleri seviyorum. Bay bay.